E, bu dönem ve daha önceki dönemlerde okulumuzu kazanmış, kayıt yaptırmış tüm öğrencilerimizin e, karşılaştığı yeni terimler, işleyiş ve e, işte bazı otomasyon sistemleri hakkında e, bilgiler aktarmaya çalışacağım. E, bu slaytta ya da bu eğitim videosunda aktaracağımız bilgiler okulumuzun genel işleyişini gösterir. Öğrencilerimizin hangi otomasyon sistemleri içinde neler yapabileceğini içerir bilgiler e, olacaktır <clears throat> bu eğitim videosunun içinde. E, şimdi e, içeriye geçelim. E, öncelikle e, okulumuzun e, bilgilendirmeleri, yani öğrencilerimize olan iletişimimizin ilk ana kaynağı bizim e, Tunca Meslek Yüksekokulu'nun web sayfasıdır. E, web sayfamızı mutlaka tüm öğrencilerimizin takip etmesi gerekiyor. E, çünkü biz tüm duyurularımızı, okulda yapılacak tüm işleri, öğrencileri ilgilendiren tüm bilgileri bu web sayfası üzerinde paylaşıyoruz. E, web sayfamızda görüyorsunuz. Yani üstte ana menü var, altta alt menüde değişik bilgiler var. Burada L M S dediğimiz eğitim öğretim sistemine buradan da gidebilirsiniz. Buradaki akademik takvim, e, üniversitenin genel işte akademik takvimini içerirken öğrenci sekmesinde yer alan akademik takvimde okulumuzun işleyişini gösterir bir takvim. E, tüm duyurularımız, güncel duyurularımız şu sol kısımda bulunmakta ve burada kayan resimler şeklinde, e, çok önemliyse burayı da koyuyoruz. Buna yani ya resme tıkladığınızda ya da linke tıkladığınızda e, ilgili sayfaya ulaşıyorsunuz. Duyuruları okumanız gerekiyor. E, okumazsanız e, yani sonuna kadar takip etmeniz gerekiyor. Kaçırdığınız bir duyuru varsa ve daha önceden görüntülememişseniz şu üstte bir link var. Bu linke tıklayarak tümünü görüntülemek için lütfen tıklayınız diyor. Orada geçmişe yönelik de bütün duyurularımızı görebilirsiniz. Şimdi okulumuzun sayfasını e, takip etmenizi tekrar hatırlatıyorum. E, bunun dışında takip etmeniz gereken ve e, sizinle ilişkili olan otomasyon sistemlerine direkt ulaşabileceğiniz e, üniversitemizin ana web sayfası tabii ki. E, üniversitemizin ana web sayfası işte w w w nokta trakya nokta edu nokta t r.
E, sayfaya girdiğinizde üniversitemizin genel duyurularının olduğu, işte büyük ihtimalle ilk defa buradan ulaştığınız bilgilerimize böyle bir e, aslında bilgi yönetim sistemi, bir portal. E, sizinle ilişkili e, birkaç sistem olacak. Bir tanesi öğrenci bilgi sistemi, yani öğrenci işlerinin e, gerçekten sizinle ilgili ilk kayıt yaptırdığınızda işte ya da ilk kazandığınızda Ö S Y M'nin bilgilerinizi gönderdiği sistem. Sonra bir mail tanımlanacak size. Trakya edu nokta tr uzantılı bir mail. E, bu maille de e, tüm işlerinizi burada yapabileceksiniz. Resmi mailiniz olacak. Yani kurumsal bir mailiniz olacak Trakya Üniversitesi'ne ait. Ee, onun dışında uzaktan eğitim sistemine de erişmeniz gerekecek. Onun adı da L M S diyoruz. Onunla ilgili bilgiyi e, ilerleyen slaytın ilerleyen kısımlarında vereceğim. Bunların hepsine tek tek kendi linklerinden ulaşabileceğiniz gibi şurada sağ üst köşede yer alan kullanıcı girişine tıklayarak da erişebilirsiniz. Ne demek istiyorum? İşte bizim bir deneme öğrencimiz var. Böyle bir tek noktadan erişim linki geliyor. İşte Trakya Üniversitesi'nin ana sayfasından tıkladığım zaman giriş yap dediğimde benimle ilgili, yani o öğrenciyle ilgili, sizinle ilgili gidebileceğiniz otomasyon sistemlerini buradan görüyorsunuz. Mesela uzaktan eğitime buradan ulaşabilirim, web mailime buradan ulaşabilirim. Şimdi bunu kapatıyorum. Ee, detaylı olarak birazdan göreceğiz zaten. Dediğim gibi Trakya edu nokta tr'de, w w w nokta trakya edu nokta tr'de bizim üniversitemizin genel e, web sayfası. E, biraz önce bahsettim. Şimdi bu Trakya edu nokta tr üzerinden erişebileceğiniz gibi tüm sistemlere e, kendi linkleri üzerinden de erişebilirsiniz. E, bunlar işte O B S olan öğrenci bilgi sistemi. Burada notlarınızı görebilirsiniz. Transkribinizi alabilirsiniz. Öğrenci bilgi Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı'nın öğrenci ile ilgili web portalı. Webmail Trakya edu nokta tr biraz önce söyledim. Trakya edu nokta tr uzantılı mail adreslerinizi, e, mailinizi buradan web arayüzüyle görebilirsiniz. L M S Trakya edu nokta tr'de uzaktan eğitim sistemimizin bulunduğu e, domainler, subdomainler, alt domainler. Şimdi bunlardan e, birine tıkladığınızda, diyelim ki Trakya edu nokta tr'ye tıkladık. Yine aynı öğrenci geldi. Yine tek noktadan erişim seçeneği geldi. Yalnız giriş yap dediğimizde bu sefer e, bize seçeneklerle gelmiyor. Gideceğimiz yerin e, içeriği geliyor. Yani biraz önce Trakya Editör'e ana sayfadan girdiğimizde bize gitmek istediğimiz yerleri gösterir butonlar gelmişti. Eğer subdomain yazarsak e, direkt gitmek istediğimiz yer geliyor. Burası da bizim L M S sistemimiz. Buradan çıkış yaptığımda biraz önce bahsettiğim yere gidiyor. Bakın butonların olduğu yere gidiyor. Yine oturumu kapatayım. Çünkü e, nerelerden giriş yapılabildiğini tek tek göstermek istiyorum. Aynı şekilde O B S Trakya Editör'e tıkladığınızda öğrenci bilgi sistemine gideceksiniz. Webmail'e tıkladığınızda da Webmail'e gideceksiniz. Şimdi e, L M S ile ilgili e, biraz bilgi aktarmak istiyorum. Bizim derslerimiz e, L M S sistemi dediğimiz bir sistem üzerinde yönetiliyor. Zaten bunun adı da Learning Management System'in baş harflerinden oluşan bir sistem, öğrenme yönetim sistemi demek. Bu uzaktan eğitim sistemlerinde genel bir tanımlama, nitelendirme. Yani L M S dediğimizde size yabancı bir terim olmaması gerekiyor. Ee, peki dersler nasıl oluyor? Ee, işte L M S Trakya nokta edu nokta T R'ye girdiğimizde şöyle yapalım. L M S Trakya nokta edu nokta T R'ye girdiğimizde e, tıklayalım tekrar. L M S'e gidelim. U E öğrenci ile size böyle solda menü içeriği olan e, responsive bir tema bu. Yani mobilde de çalışıyor. Derslerinizi görebileceğiniz, işte burada size bu dönem atanmış olan dersler ya da işte bu öğrenciye atanmış olan dersler, burada ne kadarını tamamladığınızın gösterildiği ana bir e, sayfa geliyor. İşte ana sayfa, derslerim, aktiviteler, takvim, not çizelgesi, iletişim araçları, sınav uygulaması gibi uygulamalarımız var. Buradan diyelim ki herhangi bir ders göstereyim size. Bu derse tıkladığınızda bu sefer ders içeriklerini görüyorsunuz. İşte derste daha önce bir iletişim saatinde sanal sınıf yapılmış. E, ilgili haftaların sunumları ve e, dokümanları var, P D F'leri var, sunumu var. E, ve e-ders var. E-ders e, SCORM tabanlı e, bir şey, yani SCORM dediğimiz e, uzaktan eğitim standartı, ders içeriği standardı bir terim, e, bir standart aslında. Bu standarda uygun ürettiğimiz ders içerikleri var. Bir tanesine tıklayayım örnek olması açısından. Tabii yüklenirken biraz beklemeniz gerekiyor. Yani beklemezseniz niye açılmadı diye e, şey yapabilirsiniz. SCORM olduğu için durdurayım şunu. SCORM olduğu için yüklenmesi biraz uzun sürüyor. Konular arasında soldaki menüden böyle geçiş yapabileceğiniz gibi işte Local Area Network mesela, şuraya tıklayayım. Bu sesli anlatılıyor tabii ki.
U S B Bir LAN için ağ adaptörünün merkezi bağlantı
Onun içi Ee, buradan çıkayım şimdi. Heh. <clears throat> Böyle ders içeriklerimiz mevcut. L M S'e buradan giriyorsunuz. Ders tekrar edeyim. L M S içinde e, ders içeriklerimiz var ve dokümanları var. Ders iletişim saatlerimiz var. Sınavlarımız ve ödevlerimiz burada olacak. İl, e, hocalarımızla iletişim ve mesajlaşma buradan gerçekleşecek arkadaşlar. Şimdi e, sınavlardan bahsettik mesela. Sınavlar için neler söyleyebiliriz? E, sınavlarımız dönem içi ve dönem sonu diye ikiye ayırabiliriz sınavları. Dönem içi sınavlarında e, birinci ödev sınavı, vize sınavı ve ikinci ödev sınavı diye isimlendirdiğimiz, bunlar da size yabancı şu anda biliyorum. Onun için şimdiden bilgilendirme olsun diye söylüyorum. Yani böyle isimlendirdik sınavları. Üç tane yıl içi sınavımız var. Bunların yıl sonu ortalamasına ağırlığı yüzde beş, yüzde on ve yüzde beş şeklinde toplamda yüzde yirmi. Yıl içi sınavlarının toplam ağırlığı yıl sonu başarı notuna yüzde yirmidir arkadaşlar. Vize sınavı yüzde on, birinci ödev ve ikinci ödev sınavları da yüzde beşerdir. Bunlar hocanın inisiyatifine bırakılmıştır. E, vize sınavı e, çoktan seçmeli test oluyor genelde. Birinci ödevde öyle. İkinci ödev sınavında ödev veren hocalarımız da var. Ama genellikle tüm bu yıl içi sınavları çoktan seçmeli test şeklinde online olarak yine L M S üzerinden gerçekleşiyor. Tabi zamanlı bir zaman kıstası var. O zaman kıstası içinde sınavları tanımlama, tamamlamanız gerekiyor. Sınavlarımızın süresi, yani dersler işte yedi sekiz dersten sınava gireceğiniz için e, biz bir hafta gibi bir süre tanımlıyoruz. Genellikle, genellikle de bir standarda bağladık bunu. Çarşamba günü sınav artık hangi tarihe geliyorsa e, çarşamba günü başlar sınavlar. Bir sonraki haftanın salı gecesi saat yirmi üç elli dokuzda biter. Çarşamba günü de e, sıfır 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 birde başlar. Yani tam bir haftalık bir süre veriyoruz. Niye böyle bir seçenek yaptık? Öğrencilerimizin çoğu çalıştığı için hafta sonu da sınava girebilsinler diye, rahat olsun diye hafta sonunu sınav haftasının ortasına getirmek için böyle bir çalışma yaptık. Ee, ama son zamana bırakmamanızı öneriyorum. Çünkü internet ya sizin internetinizde ya da iletişimde yaşanabilecek ya da bilgisayarlarınızda yaşanabilecek sorunlar neticesinde sınavlarınızı tamamlayamama ihtimaliniz oluyor. Bunları yaşadık daha önce. Son ana bırakmayın. Mümkünse en geç hafta sonu, e, sınav haftası içindeki hafta sonu sınavlarınızı tamamlayın arkadaşlar. Peki dönem sonu sınavları nasıl oluyor? Dönem sonu sınavları e, Birincisi final sınavları, ikincisi bütünleme sınavları olarak oluyor. Final sınavları akademik dönem biter bitmez ilk hafta sonu gerçekleşiyor. Ee, ilk o hafta sonu cumartesi ve pazardan oluşuyor. E, dört oturum halinde yapıyoruz sınavları. Yani sabah bir oturum, öğlen bir oturum, pazar günü de sabah bir oturum, öğlen bir oturum. Bu oturumların isimlendirilmesi de işte birinci oturum, ikinci oturum, üçüncü oturum, dördüncü oturum diye isimlendirdik. Yani sınav zamanı, o oturum ne zamandı, şey, bu ne zamandı diye karıştırmamanız için şimdiden söylüyorum. Bu hem final sınavları için geçerli, hem bütünleme sınavları için geçerli. E, bütünleme sınavları ne zaman oluyor? Eğer takvimde bir sıkışıklık yoksa normalde iki hafta sonra yine hafta sonu oluyor. on beş gün sonra. Ama işte bazen takvimde sıkışıklık oluyor. İşte başka sınavlarla çakışıyor. İşte Anadolu Üniversitesi'nin sınavlarıyla çakışıyor. Ya da bahar akademik takvimi öne çekilmiş oluyor. Yani e, bizim dışımızda gelişen takvimde sıkışmalardan dolayı bir hafta sonra da yaptığımız zamanlar oldu. Özellikle bu pandemi döneminde e, akademik takvim çok genişlediği için sıkışmalar oldu. O sınavları e, bir hafta arayla yaptığımız yıllarda oldu. Ama normalde on beş gün sonra yine bütünleme başarısız olduğunuz derslerden e, bütünleme sınavlarına girme hakkınız bulunuyor arkadaşlar. E, bunun dışında size aktaracağım şimdi e, bazı önemli detaylar ve önerilerimiz olacak. Şimdi öncelikle size öğrenci maili olarak tanımlanmış e, Trakya nokta edu nokta tr uzantılı e-posta adresiniz bizim için resmi iletişim adresinizdir. Sizin sahip olduğunuz diğer iş yerlerinizden aldığınız adres, e, mail adresleriniz ya da kişisel Gmail, Hotmail ve benzeri adresleriniz ve mail adresleriniz e, bizim için e, resmi iletişim adresi değildir. Onu önemli belirteyim. Yani oradan bize atacağınız cevap taleplerinizi bile, bize göndereceğiniz talepleriniz, diyelim ki Gmail'den bizden bir şey istediniz, bize mail attınız. Biz cevabını sizin öğrenci mailinize göndeririz. Yani Hotmail'inize belki link veririz ama asıl önemli olan bizim için sizin öğrenci mailinizdir. Bunu unutmayın. İkincisi, mümkün olduğu kadar S M S ile bilgilendirmeye çalışıyoruz, uyarmaya çalışıyoruz. Özellikle tarihleri kaçırmamanız için e, mobil telefon numaralarınızı lütfen güncel tutunuz. Kayıt esnasında güncel bilgilerinizi veriniz ya da e, size S M S gelmiyorsa e, S M S ulaşabilecek bir telefon numarasını bizim Tunca Meslek Yüksekokulu öğrenci işlerini arayarak e, orayı bildiriniz ki e, iletişim bilgileriniz güncel olsun arkadaşlar. E, peki bu mailleri, taleplerinizi nereye göndereceksiniz? Taleplerinizi tuncamyo et trakya nokta edu nokta tr'de bizim resmi e-posta adresimiz.
Buraya gelecek her talep cevaplandırılır. Yani burası bizim resmi iletişim adresimiz. Bütün taleplerinizi burayı gönderebilirsiniz. E, TUZEM terimini duyacaksınız. TUZEM bizim aynı birim, bizimle beraber aynı bina içinde bulunan e, kardeş birimimiz diyebiliriz. E, Trakya Üniversitesi Uzaktan Eğitim Merkezi. O merkezden de e, teknik destek e, ve altyapı desteği alıyoruz. E, derslerle bir ilgisi yok oradaki arkadaşların. Dersleri, derslerin hocaları ya da okulun işlerini okulun öğrenci işleri ya da idari kısmı yürütür. TUZEM kısmı sadece e, işleyişle ilgili teknik destek sağlamaktadır. Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı nedir? Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı Trakya Üniversitesi'nin tüm öğrencileriyle ilgili bir birimdir. Yani sizinle olduğu gibi yaklaşık kırk beş elli bin civarında geri kalan tüm öğrencilerle ilgilenen birimdir. E, merkezi e, bir sistem yönetmektedir. O B S Trakya T R e, daha önceki slaytlarda söylemiştim. O sistem üzerinden öğrencilerin tüm bilgileri ve notları, değerlendirmeleri, mezuniyetleri falan hep oradan hazırlanmaktadır. E ve rektörlük bünyesinde bir birimdir. Peki TuncaMYO öğrenci işleri ne demektir? TuncaMYO öğrenci işleri ya da e, okulun öğrenci işleri e, bizim yani sizlerle Tunca Meslek Yüksekokulu'nun öğrenci, iş, öğrencileriyle ilgilenen bizim okulumuzun kendi bir bölümümüz. E, iki, bir, iki arkadaşımız orada çalışıyor. E, telefonla işte tuncamyo et trakya nokta t r adresine mail atarak e, ve e, L M S üzerinden mesaj atarak o arkadaşlarımıza ulaşabilirsiniz. Tabii bu birim de bizim okulumuzun bünyesindeki öğrenci işleri birimidir. Danışman hoca ne demektir? Danışman hoca e, size, e, daha doğrusu şöyle söyleyelim, her yıl yeni kayıt olan öğrencilere öğrenim süresi boyunca akademik yardımda bulunmak üzere atanan öğretim elemanı demektir. Her yıl e, gelen arkadaşlarımıza bir danışman hoca atıyoruz. Ders seçimlerinde, e, muafiyetlerde, e, stajlarda, projelerde yardımcı olabilecek bir öğretim elemanıdır. Sizin öğretim elemanınızı nereden görebilirsiniz? Ee, yine TuncaMYO web sayfası üzerinde danışman öğrenci sekmesi içerisinde danışman hocalarımız e, bulunmaktadır. Oradan görebilirsiniz. E, akademik takvim ne demektir? Akademik takvim e, üniversitenin eğitim öğretimini planlayan e, bir süreçtir ve üniversitenin senatosu tarafından belirlenir. Tüm üniversiteyi kapsar. Yani burada biz keyfi olarak e, bu takvimi değiştiremeyiz ya da e, yine senatonun onayı gerekmektedir. Tunca Meslek Yüksekokulu'nun üstünde oluşturulan, üniversitenin senatosu tarafından oluşturulan ve YÖKçe onaylanan e, bir eğitim öğretim takvimidir. Ana hatlarını belirler. İşte akademik yıl ne zaman başlar, yıl sonu ne zaman biter, final sınavları ne zaman olacaktır, e, bütünleme sınavları ne zaman olacaktır gibi ana tarihleri belirler. Peki akademik ajanda nedir? Bu da bize özel bir durum. Tunca Meslek Yüksekokulu için oluşturduğumuz e, detaylı bir takvim. E, bunu nereden görebilirsiniz? E, işte öğrenci sekmesi üzerinden e, görebilirsiniz. E, şurada öğrenci sekmesi üzerinde akademik takvim seçeneği var. Bu senatonun oluşturduğunu ana menü, ana sayfada yer alan akademik takvimden bizim kendi okulumuzun için oluşturduğumuz takvimi de ajandayı da buradaki akademik takvimden görebilirsiniz. Buraya tıkladığımızda işte gün gün hangi tarihte neler yapılacağı belirlenmiş durumdadır. Ee, bunun dışında sizlere aktaracağım e, ya iletişim bilgilerimiz var. Evet, onları aktaralım. Şimdi bize e, ve bizim size ulaşmamız birkaç yolla olmaktadır. E, L M S üzerinden mesajlar ve iletişim ile hocalar aracılığıyla bize ulaşabilirsiniz. E, ikincisi telefonla ulaşabilirsiniz. Telefon iki yüz seksen dört alan koduyla iki yüz otuz altı kırk altı elli altıdır. E, direkt öğrenci işleri birimi telefonu açar zaten. Ya da tüm taleplerinizi tuncamyo et trak nokta edu nokta tr mail adresine gönderebilirsiniz. Mutlaka cevaplanır, mutlaka geri dönülür. Biz sizi nasıl bilgilendiriyoruz? Ee, biz sizi yine mail adreslerinden mail atarak, e, telefonlarınıza S M S atarak e, ve çok gerekli olursa posta yoluyla, kargo yoluyla evrak göndererek bilgilendirebiliriz. Siz de bize kargo yoluyla, posta yoluyla evraklarınızı gönderebilirsiniz. Ee, nasıl ulaştıracaksınız? Bizim iletişim adresimiz, iletişim bilgilerimizde e, adresimiz ve e, okulumuzun nerede olduğu belirtilmiş durumdadır. Bu iletişim bilgileri aracılığıyla e, işte Tunca Meslek Yüksekokulu Balkan Yerleşkesi dediğinizde bir de uzaktan eğitim eklerseniz burada olur. E, bunun dışında genel olarak aktaracağım temel bilgiler bunlardır arkadaşlar. Ee, tekrar hep, hepinize e, başarılı ve sağlıklı bir eğitim hayatı diliyoruz. Ee, başarılar.